Serhat Akın, Galatasaray derbisinden sonra yaptığı açıklamalarla gündeme bomba gibi düşmüştü. Ancak bu kez sadece sözleri değil, yaşadığı şok edici saldırıyla konuşuluyor. Peki Serhat Akın'a bu saldırıyı kim yaptı? Tehditler neden ciddiye alınmadı? Fenerbahçe, Galatasaray derbisinden sonra Union Berlin'i 2-1 yenerek derin bir nefes almıştı. Ancak bu galibiyetin coşkusu eski futbolcu Serhat Akın'a yapılan silahlı saldırıyla bir anda gölgede kaldı. Serhat Akın, Ali Koç yönetimine yönelik sert eleştirileri ve YouTube'da yaptığı çarpıcı açıklamalarla uzun zamandır dikkat çekiyordu. Ancak kimse bu açıklamaların böylesine şiddetli bir sonuç doğuracağını tahmin etmiyordu. Geçtiğimiz akşam Serhat Akın YouTube programının çıkışında silahlı bir saldırıya uğradı. Olay yerinde ayağından vurulan eski futbolcu hızla hastaneye kaldırıldı. Sosyal medyada yaptığı paylaşımda ayağının fotoğrafını paylaşan Akın, "Program çıkışı ayaklarıma sıktılar, son sözümüz Fenerbahçe." sözleriyle hem yaşadığı şoku hem de direncini ortaya koydu. Peki bu saldırının arkasında kimler vardı? Akın'ın açıklamaları mı hedef haline getirdi? Saldırıdan sadece bir gün önce Serhat Akın, Sports Digitale programında yaptığı konuşmalarda kendisine yönelik tehditlerden bahsetmişti. Akın, "Bana adam tuttular, beni indirecekler" demişti. Bu ifadeler saldırıdan sonra akıllarda daha büyük soru işaretleri yarattı. Bu tehditler neden ciddiye alınmadı? Kimler Akın'ı susturmak istiyordu? Serhat Akın'ın açıklamaları sadece tehditlerle sınırlı değildi. Fenerbahçe'nin yönetimine yönelik eleştirileri son derece sertti. Galatasaray derbisinden sonra yaptığı açıklamalarda Ali Koç yönetimini sert sözlerle eleştirmiş. "Ali Koç'a buradan ben de söylüyorum. Az kaldı başkan, senin süren doldu. Satın alamadıklarını tehdit ediyor başkan. Bu iş tehditle olmaz" diyerek dikkatleri üzerine çekmişti. Bu çıkışlar Akın'ı hedef tahtasına koymuş olabilir mi? Saldırının ardından sosyal medya adeta patladı. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı yaptığı açıklamada "Serhat Akın'a yapılan silahlı saldırıyı şiddetle kınıyorum, kendisine acil şifalar diliyorum" ifadeleriyle olayı kınadı. Fenerbahçe Kulübü de resmi bir açıklama yaparak faillerin en kısa sürede adalet önüne çıkmasını beklediklerini belirtti. TFF'den de geçmiş olsun mesajı gelirken futbol camiası büyük bir dayanışma gösterdi. Serhat Akın'ın yakın arkadaşı ve eski takım arkadaşı Tuncay Şanlı da hastaneye gelerek Akın'a destek oldu. Şanlı, "Tabii ki morali bozuk. Yarın bir ameliyat geçirecek ama durumu ciddi değil. Yanında olmak istedim, çok güzel anılarımız var. Hem üzüntülüyüm hem sinirliyim" diyerek duygularını paylaştı. Peki Serhat Akın'a bu saldırıyı kim yaptı? Eleştirilerine en çok hedef olan isimler mi? Yoksa Akın'ın programlarında sıklıkla eleştirdiği diğer unsurlar mı? Şu an bu sorulara yanıt bulmak zor, ancak saldırının ardından birçok soru işareti oluştu. Akın'ın "Bana adam tuttular, beni indirecekler" sözleri, olayın planlı bir saldırı olduğunu düşündürüyor. Üstelik saldırının hemen ardından bu sözlerin tekrar gündeme gelmesi, yaşananların tesadüf olmadığını gösteriyor.
Serhat Akın'ın sağlık durumu şu an iyi, ancak bu saldırı Türk futbol kamuoyunu sarsmış durumda. Akın'ın yaşadığı bu talihsiz olay Fenerbahçe camiasında büyük bir infial yarattı. Yıllarca Fenerbahçe formasıyla ter döken Akın, sahada olduğu kadar saha dışında da mücadelesini sürdürüyor. Peki bu olayın ardından neler olacak? Saldırganlar yakalanacak mı? Akın'a yapılan tehditlerin arkasında kim var? Bu olay Fenerbahçe camiasında suların daha da ısınacağının bir işareti mi? Hep birlikte göreceğiz. Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.